Üf. Var ya şu an. Üf, neler yapıyorum be. Ben bile şaşırdım şu an nasıl düşmediğime. Selam millet, ben Şefik ve bu da Steep, Ubisoft'un yeni çıkarmayı planladığı oyunlardan biri. Şu an açık beta'ya girdi. Daha önce kapalı beta'ya girmişti, oynamıştım ama video çekememiştim çünkü yasaktı. Zaten çekseniz gibi ekranda eşek kadar adınız yazıyordu fişlenin diye. Şimdi açık beta'ya girmişken oyunu bir deneyeyim ve size de göstereyim dedim. Oyun şöyle bir oyun. Daha önce benim böyle kayak oyunlarıyla pek aram yoktur. Ne skate oynamışımdır ne SSX oynamışımdır ama bu oyun böyle bir açık dünya temalı diyeyim. Böyle bir çok güzel manzaraların olduğu ki şu an arka planda da dolaşıyor bunlar. Manzaranın olduğu büyük bir karlı bir dağda geçiyor ve devasa bir alanı diyeyim olabildiği kadar. Bir sürü etkinlik sığdırılmış. 4 farklı sporda sanırım skate değil, snowboard, bir tane paraşüt atlama var, onun tam adını bilmiyorum. İsimlerini bilmediğim 4 tane. Bir tanesi paraşütle atladığınız yamaç paraşütü olabilir. Oyuna başladığınızda direkt bakın dağdasınız. Ben burada takılıyorum. Oyunda R1'e basılı tuttuğunuzda 4 tane spor gözüküyor. Hemen saralım. Sayalım. Sarmayalım. Paraglide, snowboard, wingsuit, ski. Yani böyle 4 tane seçenek var. Şu an en güzeli bu gibi. Onun dışında hemen sol stickle gidiyorsunuz. Sağ stickle kamerayı kontrol ediyorsunuz. LB bastığınızda böyle bir dürbün var. Bu dürbünle oyundaki bölgeleri buluyorsunuz. Neden bölgeleri buluyorsunuz? Hemen size göstereyim. Öncelikle haritayı açmam lazım. Şunu bir kapatalım. Şuradan dağı açalım. İşte dağ burası arkadaşlar ama bu bir kısmı sadece. Şöyle zoom out yaparak size dağı göstereyim. Burada yeni yeni bölgeler açıyorsunuz. Buranın sınırları var. Bir de bazı yerlere gittiğinizde o dürbünle başka yerleri bulmaya çalışıyorsunuz. Bulduğunuz zaman noktaları oralarda yeni challenge'lar açılıyor. Şu an sol üstte haritanın şeyi gözüküyor. Hemen size şuradan neyi gösterebilirim? Bu arada balondan atlamak gibi şeyler var ama level atlamanız lazım diye biliyorum. Hemen şuradan kendime bir tane challenge seçeyim. Mesela şu noktayı bir alalım bakalım. Oradan başlayalım. Bu neymiş? Heh. Paraglide. Şimdi bununla atlıyorsunuz. Hop. Paraşütle atlıyorsunuz. Bunun olayı şu. Şimdi bu normalde aşağı doğru süzülen bir şey ama siz ne kadar böyle dağa ya da karaya diyeyim yakın uçarsanız oradan yamaçtan gelen rüzgarı alıyorsunuz ve o yamaç rüzgarı sizi kaldırıyor havaya. Şu an ekranda ok görüyorsunuz zaten. Bakın şu an hafif hafif rüzgar almaya başladım. Ağaca çarpmayalım yalnız. Tabii şöyle bir dezavantaj var. Aha, çarptım. Çarpınca da böyle ölüyorsunuz.
Her görevde, her bu tip parkurda diyeyim, bunlar birer parkur sayılır artık. Gümüş, bronz ve altın olarak 3 tane madalya var. Bunları yapmaya çalışıyorsun. Mesela şu an burayı 2 dakika içinde bitirmem gerekiyormuş. Ama şu an önden giden eğer altınsa bastı gitti altın zaten. Ben o hızda şu an gidemem. Gidemiyorum yani daha doğrusu. Yakın gitmeye çalışıyorum. Ağaca da çarpmamaya çalışıyorum. Birazcık Allah çarptık galiba. Yok çarpmadık. Evet. Hala çarpmadık. Ha, Allah çarp. Şimdi çarpacağız galiba. Çarptık mı? Vallahi çarpmadık. Mucize eseri şu an kurtuldum. Hala yamaçtayım. Dur bakalım. Vardığınızda da bir de düzgün düzgün inmeyin. Aa, pap, pap, pap. Vallahi çarpmadım. Bakın gittikçe yükseliyorum çünkü buradan bayağı bir şey alıyorum ben. Ne onun adı? Öyle bir rüzgar aldım ki oradan. İyi yükseldim. Devam. 2 bar rüzgar var. Barlarla ölçülüyor demek ki rüzgar şeyi. Bayağı. Bunu 3'e kadar gidiyor galiba. Yeteri kadar hız alırsanız. Ben şuradan gitmeyi deneyeceğim. Çarpma abi. Heh. Fena gitmiyorum aslında. Ya bu arada oyundaki sporların hiçbirini gerçek hayatta ben yapamam. Öyle bir cesaretim yok. Şu an bir sonraki checkpoint çok uzakta ama şeyde giderek, yakın giderek o hızı almaya çalışacağım. Şu an yavaş yavaş süzülüyorum. Bu arada Group Together online oynayabiliyorsunuz sanırım. Yani girdiğinizde başka insanları da görebiliyor olabilirsiniz. Oyun amacı zaten öyle. Hani insanlar bir arada oynasın gibi bir şeyi var diye biliyorum ama hiç öyle bir şey denemedim. Arkadaşlarım, listemde arkadaşlarım gözüküyor. Ama sanırım onları çağıramıyorum. Yalnız o 1.56'da benim oraya gitmem mucize olur ya. Altın önden gidiyor ya. Orası 1.56'da zor. Şu an ben biraz saldım. Bodoslama gittiğim için bak altın gitti. Bodoslama gittiğim için şu anda hiç rüzgar müzgar almadan dümdüz gidiyorum. Bari silver alayım. Of, silver da gitti. Oha bir dakika ben bronzu görüyormuşum ya. Yo şu an bronzdayım ben, yapıyorum. Bu zaten finish line da. Durun bakalım. Bitiş çizgisinden geçeceğim galiba. Evet bronz madalyayı. Hayır. Hah. Tamamdır. 2.15. Şimdi yavaş yavaş inebiliriz. İndik. İndiğinizde orada kalıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yürüyebiliyorsunuz. Çok güzel atmosfer bu arada. Tırmanıyor adam. Bir de yaptığınız şeyleri ne diyeyim? Performansları sonradan tekrarını komple izleyebiliyorsunuz. Hatta oyunun sponsorlarından biri sanırım sponsoru GoPro olduğu için böyle GoPro kameralarıyla falan izliyorsunuz. Çok enteresan oluyor. Ama ben hemen şuradan şuraya bir tırmanayım bakayım. Burada bakılabilecek bir şey var mı? Bir nokta var mı? Yok galiba. O zaman şöyle yapacağız. Ben tekrar haritaya geçeyim. Size paraşütü gösterdim. Bir de şurada mesela yeni bir şey varmış. Gel bakayım gel. Hah. Bakalım buradan başlayalım. Hah bak bu da çok eğlenceli. Wingsuit'le atlıyorsunuz.
Burada skor yapmanız gerekiyor. Yere ne kadar yakın durursanız daha fazla puan alıyorsunuz. Çok yakın durursanız zaten çakılıyorsunuz. Şu an ben biraz fazla yaklaştım ama şuradan sıyırarak geçebilir miyim? Of. Aman of. Nereye ineceğim? Bir yere inecek miyim acaba? Yoksa kendim bir puan yakalamam lazım herhalde. Ya inanılmaz bir histir herhalde şu ama hayatta yapabileceğim bir şey değil yani. Ben çakılmadan şu paraşütü açayım. Paraşütü açtım ve indim. Gördüğünüz gibi skor yaptık. Şimdi oyunda şöyle bir şey var. 6 farklı kategoride diyeyim puan kazanıyorsunuz. Çünkü bunların hepsinin kendi görevleri var. İşte Freestyler, Bone Collector, Explorer, Freerider, Pro Rider, Extreme Rider. Bu renkteki görevleri yaparak bunlarda level atlayabiliyorsunuz. Explorer zaten etrafı keşfetmeye dayalı bir şey. Freerider'da işte geziyorsunuz ama bazı şeyler daha zor, daha zor görevler var. 111 challenge varmış bu arada oyunda. 110 tane drop zone varmış sanırım. Bu toplam harita. Benim ilk söylediklerim bulunduğum bölgeyle alakalıydı. Onun dışında şunu bir daha durdurayım bir saniye. Karakterimizi de geliştirebiliyoruz yani. Şu an gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8 tane karakter var. Amy Anderson. Bu kim bilir. Bunlar gerçek insanlar mı bilmiyorum. Jean-Luc Cassel. Peşinde de drone'u var. Rinko Kinato. Muhtemelen Japon bir kardeşimiz. Billy Romero. Michel Hoer. Bayağı sakallı bir abimiz. Sonra bu karakteri aldıktan sonra buna kıyafet de alabiliyorsunuz. Bu arada gadgetlar da varmış ama bunların seçildiğini bilmiyordum ben. Şuradan kendisinin beresi var. O bereyi, diğer bere, oyunda kazandığınız puanları sağ üstte gözüküyor. Farklı bereler alarak kullanabiliyorsunuz. Bazı bereleri açmak için de bazı görevleri yapmak gerekiyor. İşte bir şeyde bronz, bir şeyde altın, bir şeyde gümüş madalya al gibi. Bakın şunu. Bu bunun kendi kıyafetleri mi yoksa niye hiçbir şey gitmedi? Gözlüklere bakalım. 7800'üm var. Mesela şunu almak istesem. Heh, şimdi almak istiyor musun diyor. Aldım. Aynen. Şu an gözlüğü taktık. Bunun montunu falan değiştirmeyeceğim. Ceketler var, pantolonlar var, eldivenler var, sırt çantaları var, wingsuit çantaları var. Kayak ayakkabıları var, snowboard ayakkabıları var. Bitti. Bu kadar. Şimdi biraz da snowboard yapayım. Şuradan hemen sporumu seç. Snowboard daha yapılabilir bir şey. Yani yaparken çok zorlanmıyorsun. Snowboard'da da bayağı zıplama hoplama var. Şöyle ki şu an ben tabii dümdüz aşağı iniyorum ama şuradan atlayabilir miyim acaba? Çok yavaşladım. Yok, olmadı. Bir hız kazanmanız lazım sıçramak için. Bir de bazı görevlerde şimdi çok hızlı gittiğinizde bir ivme kazanıyorsunuz. Bir yer çekimi kuvvetini de bayağı sağlam yiyorsunuz. O zamanlarda bazen şeyler oluyor. Onunla ilgili de görevler var. Bak şuradan atlayabilirim belki. Çek bakayım.
Atlayamadım, düşüyordum az kalsın. 5 kilometre gitmişim. Aferin bana. Atlayamadım. Biraz daha deneyeceğim. Şurada hız kazanabilirim. Burada bir yuva var. Bu arada level 2 olmuştum. Level 3'e doğru gidiyorum. İyi bir hız kazanabilirsem bir uçuşu göstereceğim. R2 ile uçuyorsunuz. Sonra da tutabiliyorsunuz board'unuzu ya da işte ne bileyim havada takla atabiliyorsunuz falan ama buradan benim hızlanmam zor. Çok hızlanamadım şu anda. Evet. En iyisi dağda kendinizi daha güzel bir yer seçmek. Bakalım. Şurası fena bir nokta değildi. Oradan başlarsak olur. Ama buradan ben bu sporu yapmak istemiyorum. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi mükemmel bir hareketle <laughs> güzel başlangıç yaptım. Şuna geç. Şu atla abi aşağı. Aman abi ölme. Heh. Dur, bu sefer olacak galiba. Dur. Hop. Ağaca değil, ağaca değil. Aman abi ağaca değil. Üf. Var ya şu an. Üf, neler yapıyorum be. Ben bile şaşırdım şu an nasıl düşmediğime. Bir yerden daha zıplayabilirim. Aynı yere düştüm ama aynı hızı kaybettim yine. Şuradan atlayabilir miyiz acaba? İyiyim ya, maşallahım var. Bu arada Group Together sürekli çıkıyor. Bir de tutabiliyorsunuz board'unuzu. Vallahi fena değilim ha. Hala yaşıyorum. Bir yere çarptığınızda ölmüyorsunuz ama aman tanrım ya, nerelerden geçiyorum. Ya bu eminim bunu yap çok zevkli bir spordur da ben ölürüm ya bunu yapsam. Evet, şu anda G-Force'u yedim. Bunu yemek bile bir şey. Bunu yemeniz gereken görevler de var. Geriye çektiğinizde duruyorsunuz. Şimdi haritadan başka bir yerden başka bir şey yapayım istiyorum.
Their own. I went up there to
Aa, gece yarışı. Dur. Şunu yapacağım bu sefer. Bunu merak ettim.
check the route, and it's loaded with some fascinating spots, so just have fun with it.
Ha, fenerim de var. Gel bakalım. Dur, nereye dönüyorsun?
Especially when you're coming down through the old ruins and forests.
Kamerayı.
And don't be afraid to show off a little.
Ha. Oyun başta bir tutorial kısmı var tabii. Ben orayı yaptım ama yeni bir şeyler açtıkça herhalde onları da anlatıyor adam. Ben dinlemeden direkt bodoslama göreve doğru gidiyorum. Hadi bakalım kayak nasıl bir şeymiş. Muhtemelen kayakla da atlanıyordur. Oy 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 oy, adamın belini kırdık. Adamın belini kırdık arkadaşlar. Hala yuvarlanıyor. Ama fena değildi. Kayaklı ilk defa kayağa bindim bu arada. Artık ski diyeceğim, neyse bunun şeyi. Kayak yani. Bunda değişik hareketler varmış. O oradan olmadı abi. O tam olmadı. Şuradan gidelim. Şöyle devam. Ha, bir hızlandık. Kayak yapmak da ilginç bir şey ya. Bunu hiç denemeden direkt videoyu çekerken oynadığım için. Ha, şuradan atlayabilir miyim? Tamam. Ters döndüm. Olsun, o da bir şey. Vay arkadaş ya. Hiçbir şey çarpmadan nasıl durdum ben orada bilmiyorum. Aa, geri gidiyor adam.
Abi önümüzü dönebilir miyiz? Ha. Aa, bu ne be? Aa, kamera değişiyormuş. İnanılmaz, kameranın değiştiğini şu an öğrendim oyunda. Ha. Tamam. Düşmem gerekiyordu çünkü önümü dönemedim. Kameranın değiştiğini yine öğrendim. Burada galiba start'a bastığınızda değil de bir saniye haritaya geri döneyim. Bu böyle gittiğiniz rotayı gösteriyor oyun durdurduğunuzda ve orada şeyi izleyebiliyorsunuz. Mesela full izle diyelim. Bütün yaptığım gidişatı bana göstersin. Birazcık sarmam gerekecek. Bakın bu first person kamerası. Hatta bu da GoPro kamerası ama bu kamera Allah bilir nereye takılmış. Bu da bizi takip eden drone olsa gerek. Normal oynat bakalım Uğur'cum. İşte bu özel hareketim ve nasıl öldüğüm. Hatta bunu diğer kameradan görürsek daha güzel olur. Şuradan görelim. Gördüğünüz gibi çok güveniyor kendine. Birazdan uçuşa gidecek. Ve beklediği an geldi. Takla atıyor. Mükemmel bir görüntü. Bu arada enfes bir görüntü bu. Zaten GoPro yazıyor sağ üstte ama düşüşü hiç de enfes değil. Birazcık fazla dönmüşüm. Ve işte karakterim patır tam sırt üstü gömüldü. Böyle bir özelliği de var oyunun. Şimdi oyundaki olan görevlerden birini yapmaya çalışayım diyeceğim. Mesela şurada yeni bir görev varmış. Snow Park. Burada belli bir skoru yapmamı istiyor. Yapalım. Benden burada bir skor yapmamı istiyor. Tam mavi çizgiye geldiğinizde basıp bırakıyorsunuz ama bırakamadım, olmadı. Heh. Güzel, fena değil. Fena değil. Abi ölme. Ölme, ölmedim. Vallahi ölmedim. 900 puan yaptım ya. Altın madalyayı almama çok az kaldı. Bir tane düzgün atlayış yaparsam ki yaptım. 24 aldım. 1000 oldu. Vallahi 1000 yaptım. İşte gold'u aldım arkadaşlar. Budur ya. Olay bu kadar basit. 6000 puanım oldu. Şimdi bunu izleyebiliriz aslında. Bak bu güzel oldu. Şuradan ha. Dur, asıl hareketi şurada yaptım ben. Dur bakalım. Ha. Of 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 of. Hatta onu biraz geri alacağım arkadaşlar. Bir de şu kamerayı alalım. Aslında normal oynadığımız kamera var. Daha uzak bir kamera var. First person <laughs> kamerası var ve bu kamera var. Ama şundan daha iyi görürüz diye düşünüyorum. Heh.
Bak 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 nasıl uçuyor, bak bak. Bak nasıl dönmüş adam. Nasıl dönmüş bak. Allah'ım, bir an kontrolü kaybedeceğim ve yapışacağım diye düşündüm ama öyle bir şey olmadı ve sapasağlam yere indik ve gitmeye devam ettim. Bu da oyunun güzel detaylarından biri. Şimdi ben orayı da yaptım ve haritada yapılacak dediğim gibi bir sürü şey var.
Nice work. And we just got some fantastic news, too.
Level 3 oldum. Yeni invitation'lar çıkmış.
You've really been making a name for yourself, so much so that Red Bull has noticed, and they want you to take part in the Ultra Natural in Aravi.
Red Bull bir şey bir şey. Ona yetişemedim. Oyunda level atladıkça bu arada haritadaki diğer etkinlikler de açılıyor.
Only the best riders get called in for this one, so congratulations.
Hani gidip bazı etkinlikleri bulmak dışında gidip etkinlik de açabiliyorsunuz.
All that hard work.
Harita ne kadar büyük görüyorsunuz. Tabii şu karşı dağlara gitmiyor da gayet büyük. Şurada galiba ya. Bu mu acaba? K2 Challenge. Hadi bunu da deneyelim. Hadi bakalım. Aa, bu biraz tehlikeli bir şeye benziyor. Böyle tam dağların şeylerin arasından. Hadi bakalım. Ağaç falan var abi burada. Evet, bu belliydi böyle olacağı. Aa, vallahi gold gitti yanımdan. Gold düştü bu arada galiba. Ah, sağdan gidecektik. Olsun. Öf. Öf, vallahi yaptım. Bronz madalyayı aldım. Benim ilk double flip'iymiş. İlk defa çift takla atmışım. Geliyorum. Ağaca çarpacağım. Çarpmadım. İnanılmaz bir şekilde silver madalyaya da ulaştım mı? Yok, altın istiyorum şu ana. Çok fazla rampa var, şey var aslında burada atlayacak. Oy. Kayaya çarptığım için birazcık sıkıntı oldu adamda ama çok da önemli değil. Bakalım. Finish'e geldim ve silver madalya aldım. En sonda kendimi öldürerek, bayıltarak bitirmiş oldum. Evet, orada kayda küçük bir kesik atmışım arkadaşlar. Yanlışlıkla olur öyle. Şu an yanımda biri kayıyor galiba online. Arkadaş sistemde var mı bilmiyorum ama hemen yanımda. Hatta biraz yavaşlayayım da geçsin. Bana çarpmadan. Aha bak. Şu an yan yana gidiyoruz. Böyle şeyler de var oyunda. İkimiz de çarpmadık. Vallahi yeni bir yer keşfettim bu arada. Oyun çıktığında nedir ne değildir göreceğiz. Online özellikleri nelerdir göreceğiz. Ben şu ana kadar bir saat oynadım beta'yı. Hani insanlarla etkileşime geçiliyor mu geçilmiyor mu hiç onları test edemedim. Ben sadece 4 tane spor var oyunda. Onları denedim ama oyun içeriği daha açılacak çok içerik var. Beta'da da tam sürümde de göreceğiz. Oyun çıktığında bakarız artık. Ama en azından bu yapı hayatta, gerçek hayatta yapamayacağımız şeyleri yapıyor olmak, yapabiliyor olmak birazcık şeymiş. Keyifliymiş. Onu söyleyebilirim. O halde bu Steep videosunu da burada sonlandırabilirim. Ben buradan ölüme doğru gidiyorum. Size de artık Ne diyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Vallahi durdum. Heh, dur bakayım. Tamamdır. Görüşürüz.